Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bağlı oldukları endekse göre şu anda çanak bölgesinde dip seviyede yer alan iki şirketin anlatımını gerçekleştireceğim. Öncelikle borsamızda süreç nasıl ilerliyor ona birlikte bakalım. Arkasından da bu iki şirketin temelde ve teknikte incelemesini gerçekleştirelim. Evet, BIST yüzde durum nasıl ona birlikte bakalım. Öncelikle iki günlük grafiğinde süreç e, olumlu olarak görüyorum. Bunu zaten birkaç videodur sizlere bahsediyorum. Sadece e, borsada süreci biraz daha böyle e, yatayda baydırmaya çalışıyorlar ama e, trend yönü pozitif devam etmekte. Orta vadeli şu trendi yine devam ediyor. Aynı zamanda E M A seksen dokuz e, destek seviyesinde yer alıyor. E, trend yönü şu anda e, olumlu olduğunu söyleyelim. Ayrıca yine aylık grafiğinde de trafo indikatörüm tamamen pozitif trendi e, söylemekte. E, destek bölgesinde bir süredir bekletiyor. E, aslında ben de böyle keyifli anlatımlar yapamıyorum. E, haliyle hepimizin yatırımları var. E, ama e, olabildiğince sizlere temeli ve tekniğinde e, güzel şirketler üzerine e, anlatımlar yapmaya gayret ediyorum. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınız e, benim için çok çok e, önemli. E, biz size şu anda e, olumlu trend yönü pozitif olduğunu söyleyebilirim. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. E, öncelikle ilk tercih etmiş olduğum şirkete bakalım. E, ilk şirket e, Kim Market. Kim Market'in e, ticaret endeksi rekabetini görüyorsunuz ekranda arkadaşlar. Burada kocaman bir çanak formasyonunun e, geldiği kanısındayım. Çünkü ticaret endeksine göre çok çok geri kaldı. Perakende e, market sektöründe de e, çok çok geride. Hani Migros'lar e, aldı başını gitti. BİM'ler e, ciddi ataklar geldi. Hani Kim Market, e, bu şok market için de söyleyebilirim bunu. E, çok çok geride kalmış durumda. Bu formasyonun gerçekleşme ihtimali e, var. Kaldı ki böyle bir sürecin gelmesi durumunda e, yani çok büyük potansiyeller anlamına geliyor. Yani biz e, ticaret endeksini e, dört katı kadar yenme potansiyeline e, sahip bir şirket. Bunu temelde de güçlü olduğunu birazdan sizlere zaten anlatacağım. Şöyle hemen biraz daha yakınlaşalım. E, ticaret endeksine göre de şu anda yine bir bulut desteği var. Şurada tepkisine devam etmesi lazım. Yani şuradaki düşen trendi kırdığında çanak hareketinin devamlılığının gelme e, ihtimali e, daha da artmakta. Hemen şöyle e, şirketin temelde e, incelemesine birlikte bakalım. Arkasından kendi tekniğinde de e, inceleme gerçekleştireceğiz. E, Kim Market'in e, burada investing tarafında investing modellerinde de bakın yirmi liralara kadar değer biçiliyor. Yani iki katlık potansiyel bu şirkete investing modelleri de vermekte. Nerede mesela Favök, yani esas faaliyetinden önemli kazançlar elde eden bir şirket olduğundan bahsediliyor. Bakın fiyat bölü kazancı e, fiyat, F K beş, yani yatırmış olduğunuz miktarı beş yılda kendisi kazanıyor bu şirketin. Firma değeri bölü Favök on dördün altında on bir buçuk, gayet güzel.
Esas faaliyetler de var şirketin. Piyasa defter ortalaması sıfır nokta dokuz. Ee, burada ortalama on yıllık ortalama seviyesini görüyorsunuz bir nokta dokuz. Yani bugün fiyatı iki kat artıyor olsa bir nokta sekize gelmiş olur. Kendi ortalamasının e, bile altında hala kalmış oluyor. Kaldı ki bu şirket daha zirve. Geçmişinde o zirve olan piyasa defter ortalamalarını neden zorlamasın? Buna uygun kazançlılık varken bu hedeflerde gelme potansiyeli barındırıyor. E, görece değerine baktığımız zaman sektöründe primsiz olduğunu zaten bu veri bize söylüyor. Investing'in hani bu hızlı temel verileri çok çok önemli. Vaktimiz az oluyor işten güçten vakit ayırıp e, şirketleri tek tek incelemek hiç kolay değil. E, burada görece değeri, karlılık sağlığı skorları, nakit akış, büyüme sağlığı ve fiyat momentumu verileri bize hızlıca bilgiler vermekte. Bunlarla ilgili eğitim videoları paylaştım. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Investing Pro nasıl kullanılır? Çok fazla detay var. Detaylara maalesef video uzamasın diye girmiyorum. Cari oranına bakalım. bir nokta üç. Evet, kısa vadeli borçlarını dönen varlıkları yüzde otuz daha rahat karşılayabilir pozisyonda olduğunu görüyoruz. Burada yine Investing'i diğer rakip şirketlerden ayıran bir durum. Bakın gelecekte büyüme beklentilerinden de bahsediyor. Burada yüzde yüz ellilik FAVÖK büyüme beklentisi var şirkete. E şu anda zaten güzeldi. Daha da yüksek kazançlılıklar gelme ihtimali var diyor. Şuradaki özet raporu da şöyle size göstereyim. Şirketin temelde verilerinin güzel olduğundan bahsettik. Haydi şöyle birlikte e, tekniğindeki sürece bakalım. E, öncelikle piyasa defter ortalamasındaki o erimeyi gösterelim. Bakın yedi kat primliyken sıfır nokta doksan üçe gelmiş durumda. Sırf şu üçe bakın üç kat e, ortalamaya doğru e, atak e, neden olmasın? E, böyle hani en zirveyi hedeflemek e, doğru olmaz ama e, tekrar şöyle üç kat primliliğin olduğu dönemlere e, uygun kazançlılık var. Tekrar altını çizelim. Hemen şöyle iki günlük grafiğinden bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Evet, burada bakın E M A seksen dokuz ve Ichimoku bulutunun üzerinde olan bir süreç var ve e, trendi pozitif arkadaşlar. Gayet güzel. Yani borsanın yüzde yetmiş sekseninde şu anda trend yönü hala e, negatif şirketlerde ama mesela Kim Market e, trend yönü pozitif olan bir şirket. Bakın yine ayrıca şurada bir e, trend çizgisi var. Orta vadeli. Hani ben de buraya alarm atıyorum. Hani buralar ara ara temaslar yapıyor çünkü. E, o bölgeye çok yakın olduğundan da sizlere e, bu paylaşımı yapmak e, istedim. E, umarım da keyifli bir anlatım olmuştur. E, burada sadece e, anlattığın şeyin kıymeti de değil, e, keyifli bir anlatım oluyor mu? Bu da çok çok önemli oluyor. E, Umarım keyifli gidiyordur. Evet, e, aylık grafiğine baktığımız zaman da yine e, benim için güzel bir bölgede yer alıyor. E, Trend yönü pozitif, e, destek bölgelerinde yine yer aldığını burada görmekteyiz. Haftalıktaki sürecine de birlikte baktığımızda yine haftalık sürecinde de e, burada Bollinger Orta Bandı destek bölgesinde yer alması, e, Ichimoku bulutun da e, desteğinde yer alıyor. E, Güzel bir bölümde yer aldığını söyleyebilirim. Trafo indikatörü çok güçlü trendler veriyor. Bakın şurasına negatif demiş. Buralara pozitif demiş. Şu anda da yine pozitife geçmiş e, trafo indikatörü.
Evet, ikinci şirkete geçiyorum. İkinci şirkete geçmeden önce e, Investing Pro tarafında arkadaşlar kanala özel yüzde yirmi ilave indirim fırsatı var. E, toplam yüzde yetmiş indirim oluyor. E, oldukça güzel cazip fiyatlara gelmekte. iki yıllık paketler özellikle e, gayet iyi. Enflasyona da karşı fiyatı sabitlemiş oluyorsunuz. Pro Plus paketi e, aylığı e, yani iki yüz liralara gibi geliyor. E, Pro'su ise yüz liralar gibi oluyor. E, tam detayını siz bakarsınız. E, bu dönemi değerlendirin derim. Ben de e, Investing Pro Plus üyeliği alan arkadaşlar iletişim e, et sepet sepet hisse nokta com'dan e, bana faturalarını gönderdiğinde ben de hisse senedi takip tablosu e, ve portföy yönetim tablosunu paylaşıyorum. Hem e, fon yatırımlarınızı buraya yazabiliyorsunuz. E, ekliyorsunuz. Verileri çekiyor internetten. Ayrıca e, portföyünüzü, geçmiş performanslarınızı işleyebiliyorsunuz. Yine burada e, yabancı borsalar, sektörlerde süreçler, hareketli ortalama ve hacim yönünde nasıl, e, bunları takip edebilir. E, stop ve kazanç seviyelerini yazdığınızda şirketlerinizin bu seviyelere mesafelerini takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, kapsamlı ama olabildiğince e, sade bir arayüz olmasına çalıştığım e, bir e, tablo. Bu tablonun paylaşımını gerçekleştiriyorum. E, ayrıca bir de trafo indikatörümün de yine e, paylaşımını Pro Plus üyeliği alan arkadaşlara gerçekleştiriyorum. Daha fazla arkadaş temel analiz konusunda kendisini geliştirirse e, ben çok çok mutlu olurum. Asıl e, bu kanalın gayesine uygun olmuş oluyor. Ben de mutlu oluyorum. Evet, e, Alkim ikinci şirkete geçiyoruz. İkinci şirket e, Alkim ve kimya sektörüne göre ciddi bir erime var. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu şirketin de bir e, çanak hareketi yaptığı kanısındayım. E, bulunduğu bölgede şöyle biraz daha yakınlaşalım. Şöyle bakın. E, artık Ichimoku bulutunu desteğe almış. Burada kıramadığı bölgeleri görüyorsunuz. Hep düşen trendi burada e, yani kimya endeksine göre hep olumsuz olan süreçlerden sonra e, kırdı ve desteği aldı artık süreci. Alkim'i bu bölgeden anlatım yapmıştık. Ee, güzel bir atak geldi. Yine böyle desteğe eklen tepki verince bir daha anlatmak istedim. Yani şu hareketi e, sürdürdüğünü e, düşünüyorum. Alkim'de e, kimya endeksine göre süreci e, olumlu yönde e, devam etme potansiyeli e, yüksek şirketlerden. Alkim'in e, Investing Pro tarafında temel verilerine birlikte bakalım. E, şirketle ilgili bakın Investing modellerinde yirmi altı liralara kadar değerler e, biçiliyor. Gelirleri yani satışları güçlü bir şirket olduğunu e, görebiliyoruz bu bölümden. Yine bu bölümde görece değeri üç, yani sektörüne göre daha primsiz bir şirket. Karlılık sağlığı sektörüne göre başarılı görülüyor. Büyüme sağlığı, finansal büyüme sağlığı da başarılı. Nakit akış sağlığı da yine başarılı olduğunu görmekteyiz. E, piyasa defter ortalaması bir buçuk. Bakın e, on yıllık ortalaması üç nokta bir. Aslında e, Kim Market'le aynı. Yani iki katlık atak yapıyor olsa üçe gelmiş olur. E, on yıllık ortalamasının bile altında e, kalan bir seviye oluyor. O yüzden e, Yani bu şirketi primsiz olarak değerlendiriyorum. Fiyat bölü kazancı on yedi yıl. E, en azından kazanç var. Tabii ki onun altında da olmasını isteriz ama e, bir e, kazancın olmasını da yine e, önemsiyorum. Çünkü primsizliği de beraberinde getirmişken e, benim için sorun teşkil etmiyor bu durum. E, FAVÖK büyüme tahminine bakalım. yüzde yirmi bir yirmi iki şeklinde e, FAVÖK büyüme tahmini var. Cari oranı iki nokta altı olduğunu görmekteyiz. Gayet güçlü finansal durum var. Toplam borç bölü toplam sermaye. Bakın şirketin aslında borcu yok gibi bir durum var. yüzde iki virgül dört diyor. Bu şirketin daha da fazla büyüme e, atılımları yapmasının da e, habercisi oluyor bu durum. E, likidite oranı bile bir nokta iki olduğunu görmekteyiz. İndirgenmiş nakit akış modellerinden de potansiyel söz konusu. Gayet güzel. Temettü büyüme beş yıllık ortalaması yüzde otuz yedi. Yine bu veri bile e, gayet e, iyi olduğunu söyleyebilirim e, Alkim için. Evet arkadaşlar, şirketin e, temelde verileri e, ortalama üstü, e, başarılı olduğunu söyleyebilirim. Haydi şöyle e, Alkim'in kendi teknikteki sürecine birlikte e, bakalım. Öncelikle piyasa defter ortalamasında e, düşüşü görüyorsunuz. altı küsürlerden e, ciddi düştü. Daha alt seviyeler de gelmiş ama önemli bir düşüş olduğunu burada e, görmekteyiz. Öz sermayede e, yani üç buçuk milyarlara hızlı bir şekilde e, gelmiş e, yakın dönemlerde. E, hemen şöyle biraz daha yakınlaşalım. E, öncelikle aylıkta Bollinger desteğinde yer almasından dolayı benim için kıymetli bir bölgede yer alıyor. Bollinger e, orta bandı e, önemli bir e, destek bölgesi. Bu seviyede e, yer alması, bakın geçmişinde o seviyeler çok eski, iki bin on sekiz on dokuzlarda gelmiş e, o destekler yine e, o bölgelerde yer almakta. E, sürümceme devam ediyor amenna ama bu şirketler e, primsiz dönemlerini yaşadığını e, söyleyebilirim. Evet. Alkim'in iki günlük grafiğine baktığımız zaman öncelikle dikkatimizi çeken nokta e, E M A iki yüz otuz üç bölgesi altındaki bu e, sarkmalar. Hep e, kademeli fiyatlanma anlamında e, fırsat bölgeleri bu bölümler arkadaşlar. Temel oranları güzel şirketlerde bu bölgelere temaslar e, benim için çok çok önemli. E, şu anda o teması yine yakaladı. E, yine bulutun üstünde olmasından kaynaklı da yine çok çok e, güzel bir bölgede. Bakın şurası bulut altı bir bölgeydi. E, bulutu kırdı, pullback yaptı e, bu şirket. Şu anda e, süreci, e, kurulumu tamamen e, yapılı e, durumda. E, Alkim Kimya'nın e, temelde de tekniğinde de sürecini e, beğendiğimi söyleyebilirim. E, bu şekilde arkadaşlar anlatımı tamamladım. E, umarım e, anlatımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı, yorumda bulunmayı ihmal etmeyin. Desteklerinizi beklerim. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.